Merhaba, ben öğretmenim.
Pandemi süresince M E B'e bağlı olan anaokullarının kapatılması, özel anaokullarını da vurdu. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olan kreşler açıkken, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı, özel anaokullarının kapalı olması Alanya'da faaliyet gösteren, anaokulu öğretmenlerini, aynı zamanda da velileri hüzne boğdu. Onlar da, kreşler gibi açık olup gerekli önlemleri alarak, bir an önce faaliyete geçmek için haber bekliyorlar. Çocuklar okullarına, öğretmenler öğrencilerine, veliler ise gönül rahatlığıyla işlerine gitmek için can atıyorlar. Alanya'da da Kocagöz'ün anaokulundan Hüsniye Baysal. Öğretmen ve veliler, özel anaokullarının açılması için yetkililere çağrıda bulundu.
Merhaba, ben öğretmenim. Özel anaokulunda çalışıyorum. Ve çocuklarım olmadan güneş olamam, ışığımı saçamam. Bu yüzden özel anaokulları kapanmasın.
Merhabalar. Sağlık sektöründe çalışıyorum. dört yaşında bir kızım özel bir anaokuluna gidiyor. Okullarımızın kapanmasını istemiyorum. Çünkü kızımı bırakacak hiç kimsem yok.
Kamuda çalışıyorum. Oğluma benden başka bakacak kimsem yok. Dolayısıyla anaokullarının kapanmasından kaynaklı mağduriyet yaşıyorum. Anaokullarının açılmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba. Ee, Ben çalışan bir anneyim. Ee, İki tane çocuğum var ve ikisi de özel bir anaokuluna gidiyor. Ee, Şu an anaokullarının kapanmasından dolayı e, mağdur durumdayım. Devletimizden bu konuda yardım bekliyorum. Anaokullarının kapanmasını istemiyorum.
Merhabalar, ben bir öğretmenim. Haftada yirmi yedi ders canlı ders veriyorum. dört yaşında özel bir anaokuluna giden oğlum var. Derslerim esnasında onunla ilgilenecek hiç kimsem yok. Kendi derslerimi sağlıklı işleyebilmem ve oğlumun sağlıklı gelişimi için okullarımızın kapatılmasını istemiyorum.